Yağmur mu yağıyor?
Yağmur. Yağmur yağdığında bunu böyle çekiyorsun. Böyle götüm götüm gidiyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Balığa gidiyorum hayatım.
<laughs>
Tam bir balıkçı değil mi? Allah'ını seviyorsan bu şıkır şıkır sesi o kadar hoşuma gidiyor ki.
Evet.
İzmir'de, İstanbul'da, deniz kenarında, Çanakkale'de, Muğla'da yaşamak gibi. Gel gel yaklaş. Bak şu içinde 10 numara bir cebi var.
Tam senin sevdiğin gibi.
Evet, ben cebi seviyorum çünkü cüzdanı nereye koyayım? Yani şu yanlara koymayı sevmiyorum. Genelde fermuar olmuyor ki bunda var. Güzel bir şekilde soğuktan korur ve ince. Şişim şişirmiyor bu üstündeki. Bak.
Hem ince hem de soğuktan koruyor.
Bu yünlü dokudan olduğu için
Bu kısa saçlı erkekler için çok iyi bir şey. Şimdi bir outdoor markayı düşün. Çok bildiğimiz bir marka. Sen de biliyorsun.
ne?
Şimdi oradan almaya kalksan bir 6.000 lira, 5.000 lira bunlardan başlar. Kaliteli ve güzel bir görünümü var.
Hayatım Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Giydirdin beni. İzleyin, bakın. Merak ediyorsanız DM'den yazın. Hoşçakalın.